No Escape takımıyla beraberiz. Old Town karşısında dokuz birlik net bir skor aldılar. Kaptan Mehmet Metin bugün iki gol yazdı ve bunlardan birisi maçın golüydü. Neler düşünüyorsunuz maç hakkında?
Bugün güzel bir mücadele ettik. Tüm takım arkadaşlarımın, rakip takım arkadaşlarımın hepsine ayağına sağlık. on beş yirmi gündür rahatsızım. İki haftadır da röportaj veremiyorum. Ee, biz geçen sene bilindiği gibi şampiyon olduk. Bu ligde ne kadar iddialı olduğumuzu, ne kadar iyi olduğumuzu gösterdik. Lig başladığında iki maçımız hani istenmeyen nedenlerle yarıda kaldı. Ben bilmiyorum hani, e, ilk maçta bir de ikinci maçta. Ben şunu söylüyorum, hani ya No Escape'i küçük düşürmeye çalışıyorlar ki çalışamazlar. Ya No Escape'i tanımıyorlar ya da kendilerini bir şey zannediyorlar. Biz No Escape takımıyız. Elimizden geldiğince saha içinde mücadele ediyoruz. Hani biz hiçbir zaman kendi mahallemiz, kendi yerimiz, her yer. Hiç sıkıntı yok. Sahanın dışından bizim takımımıza hiçbir zaman, kendi oyuncularımızdan hiçbir zaman müdahale yapılmadı. Bundan sonra da yapılması olmaz. Ama bizim maçlarımızın ikisinde de aynı sıkıntı oldu. Ben yine diyorum, ben, e, meydan okumuyorum ama hani No Escape'i de burada hiçbir zaman, her zaman el üstünde tutmaya çalışıyorum. Her şeyden üstün görüyorum. Dediğim gibi bütün takımların ayağına sağlık. İnşallah hak eden bu ligi kazanır. Benim diyeceklerim bu kadar. Arkadaşlara bırakıyorum.
Vallahi iyi maçtı. İki takım da oynadı. Üstün olan taraf bizdik, biz kazandık. Serilerin devamı gelecek. Teşekkür ederiz.
Sezai, söylemek istediğim bir şey var mı maç hakkında?
Sezai, evet.
Vallahi Mehmet abiye çok katılıyorum bu konuda. Ee, oynadığımız neydi? Ceylan Center miydi o?
Her takım fark etmez.
Ceylan Center olsun veya diğer maçlarda olsun dışarıdan müdahaleler oldu ve maçlarımız hani hep yarıda kaldı. Biz kimseye karşı bu saygısızlıkları sergilemedik. Bu saatten sonra da sergilemeyeceğiz. Birçok kez rakiplerimiz olsun ayaklarımıza veya çok kötü darbeler aldığımız oldu. Biz bu şekilde bir takım değiliz. Kimseye karşı saygımızı bozmuyoruz. Karşı takımlardan da rica ediyoruz veya etmiyoruz. Bu önemli değil. Ama bu bir futbol. Gücü yeten yetene, omuz omuza da kim kimi yıkarsa diyorum. Ben başka da bir şey söylemek istemiyorum.
Böyle konuşacak mısın kardeşim? Buyur.
Bugün hak ederek oynadık ve kazandık. İlk önce takım kaptanım Mehmet abime çok teşekkür ediyorum. Diğer takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bugün iyi oyun sergiledik. Gol atamadım ama elimden geleni yapmaya çalıştım. Hak eden kazansın. İyi olan zaten maçlar bitince herkes görecek.
Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Eyvallah, sağ ol.